Evet, yine bir motosiklet günlükleri part bilmem kaçtayız. Motorum gaz kesince stop ediyordu. FPS sensöründen, yani yakıt sensöründen olduğunu söylediler. AliExpress'ten şunu getirttirdim, yakıt sensörünü.
Evet, motosiklet tamircisine param yetmediği için kendim değiştireceğim. Önce bunun nerede olduğunu bulmak lazım motosikletin. Şimdi onu bulacağım. Ondan sonra çıkartıp onun yerine bunu takmaya çalışacağım. Tam çıkartmadan önce bir şeyi temizleyeceğim. Ondan sonra belki kararmış olabilir, algı yanıyor olabilir, bir şeyler olabilir.
Ama sökemiyorum. İşte sökemedim.
Ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldüldü çıkaramıyorum abi.
O yüzden bir yıldız tornavidası lazım.
Yani şu kısımda bir yerde bakacağız.
Evet. Bir tamir şeysinin daha sonuna geldik. Sensörü taktım. Olmadı. Yine istop ediyor. Hala çözümünü bulamadık. Sensörü de değiştirdik. Yakıt sensörü dediler. Bilir kişi motosiklet tamircileri. Tokat'taki. Radyatörde bir sorun olduğunu düşünüyoruz artık. Yani sorunu çözeceğiz. Yani size benden abi tavsiyesi. Servis ağı geniş markalar tercih edin. Yamaha olur, Honda olur, diğer markalar olur. Yani halimizi görüyorsunuz. İtten beteriz yani. Tekrar çalıştıralım. Stop ediyor. Olay bu yani. Servis ağı geniş motor markalarını seçin. Yani bir tamirin daha hazin sonu. Neyse. En azından manzaramız güzel.